Gel bakayım şöyle bir 50 spin daha atalım. Ha 20'ye atıyor boşa, kafayı yiyorum vallahi. Hani hafta içi bir gün seçin ya da istiyorsanız haftaya bugüne. Hani aha geldi free spin. Böyle bir şey yok. Yapalım. İndir abi morları da. Çok güzelsin oğlum. Devam et. Güzel. Pazar gününe mi yayın yapalım diyorsunuz? Olur baba, olur. Tamam, ben seçim olduğu güne yayın açıyorum abi. Tamam. O güne size no limit yapacağım. Instagram'dan takip edenleriniz vardır arkadaşlar. Oradan da bir anket açacağım hafta içi. Bu oyunda biraz kasma yapıyor mezarcı, evet. Normalinde yapmıyor da bunda biraz yapıyor. Evet evet, öyle de bir olay var. Kapatırız Halit, bir de öyle deneriz. Yani şans açıkta girdik bir tur, bakalım. Bura güzel oldu bak. Mavi de geldi. Oo, kupa da geldi, güzel. 17x var abi. Şöyle bir 4284 de buradan. Gayet iyisin.
Celestial victory. Feel my power.
İyisin lan. Bak bak. 4968 de buradan. Öyle aman aman kasmıyor ama değil mi? Yani ufak bir kasması var. Ufak ama yani gördüğüm kadarıyla. İzlenmeyecek kadar değil. Çıkacağım zaten şimdi bundan. Bir 50 spinde şans kapalı deneyeceğim abi. Sonra çıkacağım.
Bu arada canlı yayına bir beğeni atalım arkadaşlar. Telegram'dan da Megaways Slot Casino başlığının altına kullanıcı adlarınızı yazarak 75 free spin'e sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Beytullah, kullanıcı adını yazmayı unutma oraya. Benim yayınım bittikten sonra oraya da kodlar verilecek arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Baba bunu kapat. Gel bakayım 90 betten de bir 50 spin atalım. Takipte olun bakın, hemen yayın sonrası da bazen olamıyor. Bir saat sonrasında da atılmış oluyor promo kod. Takip edersiniz. Kodunuzu alın. Free spin'inizi kullanın arkadaşlar. Orada zaten gerekli bilgiler yazıyor. Hangi site, hangi oyun. Oradan görebilirsiniz. Oradan gerekeni alabiliyorsunuz. Şöyle bir burada da bir free spin yakalarsak tatlı olur tabii ki. Evet, ben de ona dikkat ettim açıkçası. Bu şekilde biraz daha farklı oluyor. Dur biraz daha deneyelim. Şöyle 100 beta alalım bir de. 50 spin de böyle deneyelim.
Fearless. Feel my power.
Güzel abi, 4150. Ceyda hoş geldin be ya. Bak bak hareketlere bak Allah için 3000 lira. Güzel güzel. Ceyda ne yaptın be ya? Hoş geldin be ya.
Elemental power.
Ceyda Telegram'a gitti, bir kullanıcı adını yaz hadi. Bugün de 75 free spin var. Promo kodlar bazen gecikmeli düşebiliyor oraya. Haberiniz olsun. Tahir'im hoş geldin. Eyvallah Tahir. Gelişimde 7000 aldım. İşte gelmiş üvey kardeşim, ne yapayım? Kovuldun işten, ne oldu? Patronu mu dövdün, ne yaptın? Patrona kelebek mi çektin, ne yaptın? Vallahi Ceyda dur <laughs> hangi site? Hemen söyleyeyim sana. Ben çünkü bakmadım biliyor musun? X slot. Geçen mesajını gördüm. Promo kodlar bazen bir tık geç düşebiliyor arkadaşlar. O yüzden şöyle bir zam yaptık. 50 spin daha. Hadi oğlum. Takip edin. İlla ki düşüyor yani o gün içinde promo kodları alıyorsunuz. 24 saat beklemenize gerek yok. İyi yaptın. Eline sağlık.
Feel my power!
Beta arttırıyorum zaten ya ufak ufak. Fark ettiyseniz. Şuralarda bir free spin yakalasak tatlı olur aslında. Ah be oğlum. Hadi gir artık be. Dın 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 dın. Heh. Mantıklı abi. Aynen aynen Halit, öyle bir şey de olmuş olabilir. Sen yazdın ben arttırdım o ara. Bana bir de geç geliyor ya mesajın. İyi olmuş, abin de patronu dövmüş. Mantıklı. Bir insan yanında çalışan insanı korur kollar abi. Hele bu bir kadınsa yapılması zorunlu olan bir şey. Ananı! Oğlum 122.500. 122.500. 500x'e oturttu. 500x'i. Allah!
Lan oğlum ne yaptı ya o? Nutkum tutuldu, nutkum. Oğlum adam 500x attı lan, kaldırdı. Lego hoş geldin. Ceyda bayağı kudretliymişsin kral. Bir daha bir çık gel bakayım, bir şey deneyeceğim. Adam 500x'i kaldırdı attı, 122.500 ödedi ya. Benim de dünyam kaydı. Yattığım yerden kalktım. Yattığım dedim, oturduğum yerden fırladım. O manada. Aklımızla oynadı bak. Böyle bir şey yok ya. Baba ben de korktum. Elim ayağım titredi. Elim ayağım böyle birbirine girdi. Dedim ne oluyor? 150 bine kadar hakkı var. 150 binde bırakırım. Burada vurdum. Şu an vurdum Monsieur. Bir dakika geriye al. 500x'i görürsün Monsieur.
Charging.
<laughs> Legom nasıl gidiyor ya? Ya hey hey Legolas abi diyor bak. Oğlum ne güzel vurdun lan öyle. Benim aklım gitti ki. Vallahi aklım gitti. 122.500 ödedi ya. Aslan parçası. Nasıl oldu? İzleteceğim arkadaşlar. Şu spin bitsin, izleteceğim size. Baba böyle bir şey yok ya. Legom iyiyim vallahi. Seni gördüm daha iyi oldum. Biliyorsun sen bizim demirbaş listemizde en üstlerde duran birisin. Oğlum çok güzel vurdu lan. Çok keyif aldım ya. 1000x ataydı bir de. Ne dersiniz? Yok muydu oraya bir 1000x'imiz? Mezarcı hani bu ödemiyordu dayı. Herhalde senin arkadaşın 120 binini ben aldım kral ya. Baba gel devam. Şöyle bir 50 daha atalım. 150 binde bırakacağım abi bunu. 150 bine kadar denemelerimizi yapıyoruz.
O 1000x'i alsaydı ben bu yayını kapatmıştım herhalde ya. Sabahtır onun hayaliyle yanıp tutuşuyorum. Ya reis, geçen gün 2 gün önce Starlight'tan 100x yakaladım. 9 spin boş geçti. 16.000'lik spin 5000 lira ödedi. Anlatacaklarım bu kadar. <laughs> 10.000'den satın mı alalım, farm mı yapalım arkadaşlar? Hadi bir şey söyleyin. 150'de bırakacağım. 150'ye kadar farm mı, 10.000'den satın alım mı?
Feel my power.
Aslan parçası be.
Charging.
Satın alalım geldi.
Elemental power.
Vergimizi verelim. Maxbet'ten 10 spin diyor. Satın alalım var. Lego sen ne düşünüyorsun? 2 satın alalım, bir Maxbet'ten spin atma var. Hadi arkadaş sizden bekliyorum ya. Siz söyleyin. 150'de bırakacağım bu kasayı. Bu arada siz satın alma çarpan atıyor diyen var. Abi o zaman gel bakayım.
Fearless.
Oğlum devam et be. Gel bakayım, devam et. Rotten'e geçeceğiz de Rotten'e sonra geçeceğim abi. Yayın sonuna doğru zamanımı No Limit ve şeye ayıracağım. Onlara ayıracağım. Saat hoş geldin. Aleykümselam.